Kaçan neden kovalanır? Kediler anlatıyor. Mıncır'ın gönlü Miyavsu'ya düşer. Miyavsu akıllı, hanım hanımcık ve Mıncır'a ait değil. Mıncır ise ondan biraz ilgi görebilmek için her türlü şebekliği yapıyor. Ters takla atıyor, Miyavsu'nun ilgi alanlarına ilgi duyuyor. Çevresindeki erkek pisilere salça olmaktan bile çekinmiyor bu tek pati yarramazımız. Miyavsu iki kuyruk sallıyor ve hemen çekip gidiyor. Bizim saplantılı ve kuru kedi mamasından hallice kedimiz düşünüyor. Neden daha fazla sallamıyor? Neden daha uzun sallamıyor? Neden her zaman sallamıyor? Mıncır takıntılı. Ama neden be güzelim? Biraz saksıyı çalıştırsan çakacaksın aslında mevzuyu. Kısa bir özetle beynimiz ödülleri sever ama onları en çok beklenmedik olduklarında sever. Mesela Miyavsu bir baktı, anam dopamin, ama bu her gün olmaz, tahmin edilemez, nadir bir an şekerim. Bu yüzden beyin bu belirsiz ödül için deli divane olur. Mıncır Miyavsu'ya bağımlı değil aslında. O dopamin patlamasına bağımlı bir pisicik sadece. Ama o 2 saniyelik ızdırabını sevdiğimin mutluluğu da sadece Miyavsu'dan geliyor. Ne demişler? Ne kadar dopamin, o kadar köfte. Ya da öyle bir şey işte. Mıncır kendi kendine şunu düşünüyor. Eğer bana miyavlasaydı yeterli olduğumu anlardım. Bu kuyruklu bir yalan. Diğer kedinin bir suçu yok. O da tıpkı denizdeki diğer binlerce kediden sadece bir tanesi. Mıncır'ın öğrenmesi gereken şey şu. Dopamin sadece kimyasal bir tepkidir. Ve popişini yırttığı o ilgi aslında ihtiyacı olan bir şey değil. Aradığı sevgi başka bir piside değil, kendi içinde aslında. He illa birini takip edeceksen eğer beni takip edebilirsin. Saygılar efendim.